Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Orta Doğu'da dengeler yeniden kuruluyor. İsrail sahada pozisyon alıyor, Şam masada şartlarını sertleştiriyor. Washington ise kendi içinde ikiye bölünmüş durumda. Suriye'nin geleceğini ilgilendiren kritik gelişmeleri bu videoda sizler için bir kez daha topladık. İsrail, ABD, Şam hattında önemli gelişmeler ve önemli iddialar var arkadaşlar. Middle East Eye'ye konuşan kaynaklara göre ABD yönetimi İsrail'e Şam yönetimiyle bir güvenlik anlaşmasına varması için baskıyı arttırmış durumda. Washington'ın hedefi Mart ayına kadar İsrail ve Suriye arasında yeni bir güvenlik düzenlemesi kurulması. Ancak İsrail'in Hermon Dağı'nı kırmızı çizgi ilan etmesi bu sürecin önündeki en büyük engel olarak görülüyor. Tarafların bu noktada geri adım atmaması sahadaki askeri tansiyonun da tamamen düşmesini zorlaştırıyor. Yine iddialara göre ABD Başkanı Trump, İsrail Başbakanı Netanyahu'ya bu anlaşmanın tamamlanması için süre tanıdı. Şam yönetimi ise görüşmelerde ilerleme sağlandığını, Hermon Dağı meselesi dışında başlıkların büyük ölçüde netleştiğini savunuyor. Ve diğer bir yanda da entegrasyon meselesi var bildiğiniz üzere. Şam'ın SDG şartı masa gitgide gerilmeye devam ediyor. Şarkul Avsat'ın diplomatik kaynaklara dayandırdığı haberine göre Şam yönetimi Demokratik Suriye güçlerinin askeri, siyasi ve sivil tüm yapılarıyla tamamen feshedilmesini nihai anlaşmanın ön şartı olarak masaya koydu. Bu talep DSG Askeri Komitesi tarafından kabul edilmedi. Özellikle SDG'nin tamamen dağıtılmasının bölgedeki yerel güvenlik yapısını ortadan kaldıracağı endişesi dile getiriliyor. Haberde ABD'nin Suriye özel temsilcisi Tom Barrack'ın SDG'ye bu anlaşmanın son fırsat olduğu mesajını ilettiği aktarılıyor. Anlaşmaya varılmaması durumunda ise ABD ve uluslararası koalisyonun güvenlik garantilerinin sona erebileceği uyarısı yapıldığı belirtiliyor. DSG'ye bu uyarının yapıldığı belirtiliyor. Bu süreçte DSG içinde de görüş ayrılıklarının ortaya çıktığı ifade ediliyor haberde. Bazı isimler entegrasyonun kaçınılmaz olduğunu savunurken bazı gruplar bunun sahadaki dengeleri tamamen değiştireceğini düşünüyor. Peki ABD kanadında neler yaşanıyor? Ona da göz atalım. Onunla ilgili de çok önemli gelişmeler var. Şimdi biliyorsunuz ki Lindsey Graham, Pompeo, işte Tom Barrack, Donald Trump konuyla ilgili işte komite üyelerinin açıklamaları, her biri aslında şunu Diyebiliriz. Bence tabiri caiz olur diye düşünüyorum tırnak içinde. Her biri ayrı bir telden çalıyor. Şimdi Wall Street Journal'a göre Suriye'deki son gelişmeler Trump yönetimi için de ciddi bir görüş ayrılığına yol açtı deniliyor. ABD'nin Suriye temsilcisi Tom Barrack, yeni lider Ahmet El-Şara'nın ülkeyi birleştirmek için en iyi ve son şans olduğunu savunuyor. Barrack bu nedenle Şam'ın merkezi otoritesinin güçlendirilmesini destekliyor. Ancak kongredeki birçok isim farklı düşünüyor. Bu yaklaşımın ABD'nin sahadaki en önemli müttefiki olan DSG'yi devre dışı bıraktığını düşünüyor. Yetkililere göre bu durum bölgede ciddi bir güvenlik boşluğu ve terör riskini beraberinde getiriyor. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamalarda Kürtlerin dil ve kültürel haklarının korunmasına yönelik kararların uygulanacağı vurgulanıyor. Ancak sahadaki hareketlilik bu açıklamalarla çeliştiği yönünde eleştiriler alıyor. Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham ise Kürtleri korumaya yönelik bir yasa tasarısını kongreye sunacağını açıkladı. Graham, müttefiklerini yüzüstü bırakan bir ülke gelecekte kimseyi yanında bulamaz ifadelerini kullandı ve bununla ilgili sosyal medya hesaplarında da bu arada paylaşımlar yapıyor Graham ve bir site oluşturulmuş. Bu konuyla alakalı imza kampanyası düzenliyor ve bunu da sunacağını ifade ediyor. Yakından takip edeceğiz. Diğer bir yandan ABD-İran gerilimi konusunda da önemli açıklamalar ve gelişmeler var. Şu ana kadarki bence dışişleri konusunda, yani resmi ağızlardan yapılan Trump'tan sonra en net açıklama diyebiliriz biz buna. Tüm bu gelişmeler yaşanırken ABD ile İran arasındaki gerilim de tırmanmaya devam ediyor. ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, İran'ın menzilinde yaklaşık 40 bin Amerikan askeri bulunduğunu ve savunma amaçlı askeri seçeneklerin masada olduğunu söyledi. İran Dışişleri Bakanı Abbas Erakçi ise ülkesinin herhangi bir saldırıya karşı hazırlıklı olduğunu açıklarken bu karşılıklı açıklamalar bölgedeki askeri tansiyonun yalnızca Suriye ile sınırlı olmadığını gösteriyor ve gelinen noktada gerilim had safhaya çıkmış durumda ve beklenen de işte sosyal medyada çokça kez tartışılan meseleler arasında da yeni bir işte ABD, İsrail, İran üçgeninde büyük bir savaş hazırlığı ya da büyük bir savaşın çıkma ihtimali konuşuluyor. Bunu da takip edip sizlere aktaracağız. Orta Doğu'da dengeler yeniden şekillenirken masadaki diplomatik hamleler sahadaki askeri gerçeklikten bağımsız ilerlemiyor. Restleşmeler devam ediyor. Şam, İsrail, Washington ve bölgedeki diğer aktörler için önümüzdeki süreç kritik kararların alınacağı Bir döneme işaret ediyor. Atılacak her adımı yalnızca Suriye'nin değil tüm bölgenin geleceğini etkileyecek gibi açıkçası görünüyor. Özellikle işte Suriye'de yaşanan entegrasyon meselesi, ABD'nin kendi içindeki işte o kriz, yani işte bu entegrasyon sürecindeki komite üyelerinin, senatörlerin, bazı senatörlerin Trump yönetiminden bazı fikirlerde, bazı konularda, hatta direkt şöyle de söyleyebiliriz, Suriye dosyasında ayrıldığını gösteriyor. Dolayısıyla bu yapılan açıklamalar ya da Trump'tan gelen açıklamalar, Trump yönetiminin atacağı adımlar doğrudan Suriye meselesini ve bölge ülkelerini etkileyecek gibi görünüyor. Diğer bir yandan da tekrar altını çizmek gerekirse İran meselesini de unutmamak gerekiyor ve İran konusunda da yine bütün bölgeyi etkileyebilecek bir sıkıntının çıkması açıkçası kaçınılmaz gibi görünüyor. Hem İran kanadından hem de ABD kanadı ve İsrail kanadından yapılan açıklamalar en azından bizlere bunları gösteriyor. Evet, günün önemli gelişmeleri bu şekildeydi. Umarım en net şekilde ve şeffaf bir şekilde sizlere aktarabilmişizdir. Henüz kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak da sizlerden özel ricamızdır, bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz ve sizlerin de fikirlerini tabii ki önemsiyoruz. Yorum kısımlarında fikirlerinizi, Orta Doğu ile ilgili düşüncelerinizi paylaşırsanız da mutlu oluruz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.